R P M'den herkese merhabalar. Bugün Nissan Juke ile beraberiz ve karşınızda. Benim çok merak ettiğim modellerdendi. TikTok'ta yeni B crossover'lar var. Sırasıyla ben de test ediyorum hepsini. Arkada bizim aracımız da var, Opel Crossland. Almadan önce de sürmek isterdim ama zaten fiyat sebebiyle, e, Nissan Juke'u düşünmüyordum çok fazla. E, bir de benimkine göre içi zaten daha dar duruyor. Şöyle bir arka görünümüne bakalım mı? Yeni tasarım çok güzel olmuş. Çok keskin hatlar. Eski Juke'u ben de çok sevmiyordum açıkçası ama biraz daha maskülen tasarım gelmiş en azından, bu daha güzel. Boş pakette L E D ön farlar ve arka farlar var. on yedi inç jant olması lazım, evet. iki yüz on beş altmış on yedi jantlarımız varmış. Siyah aynalarımız var sinyalleri üzerinde. Alaşım jantlarımız var. Birkaç paket var. İçeride size özelliklerini açacağım. Şöyle önden bakarsak L E D gündüz farları, L E D ön farlar var. Sisler L E D değilmiş yalnız. Gene çalıştırınca bakarız. Tasarımı gayet güzel duruyor ya. Yeni Nissan'ları da seviyorum. Qashqai de çok güzel oldu. Arkadaki tasarım benzer. Gene basık gözüküyor ama bakalım içinden nasıl. Hadi sürüşe geçelim. Evet, içeriye geçtik. Hemen anahtarı göstererek başlayalım. Nissan Qashqai'nin anahtarını severdim. Eski Juke'da böyle mi bilmiyorum ama bayağı yeni tasarım gibi duruyor. Ee, şöyle göstereyim. Arkada tatlı bir Nissan logosu var. Açma ve kapama gayet sade, güzel, sustalı bir anahtarımız var. Şöyle bakalım mı göstergemiz nasılmış? Şimdi Nissan Juke'u hiç sürmedim. Bakalım ne kadar kolay olacak. Multimedyasından tutun sürüşüne kadar. Şuralarda sert plastik var ama dokulu. Tatlı duruyor. Bu gri plastik detaylar çok güzel. Parlak duruyor. Ne kadar çizilir emin değilim ama, e, hoş duruyor. Otomatik cam sadece önde var sanırım. Şu arkayı bir deneyelim. Evet. Ön sağda da yok. Sadece şoför camına konmuş. Ayna ayarımız solda. Ayna kapama yok. Boş paket bu arada bu. Kapı kilidi var. Böyle güzel. Kapı tutma yerini sevdim. Burası kumaş gibi ama deri kaplı gibi. Hoş, tatlı, yumuşak bir yüzey var. E, aynı desen burada da devam etmiş. Yine yumuşak deriyle kaplanmış. Buralar da öyle. Bakayım, burayı sert yapmışlar. Yo, burası da yumuşakmış ya. Çok güzel. Mesela bir önceki videoda C üç Aircross'ta buralar kumaş olduğu için burası sertti. Burada en azından bir tık da olsa yumuşak yapılmış. Direksiyonu ben seviyorum. Qashqai'den beri şu yeni tasarımda ha-, gayet hoş, kullanışlı ve spor duruyor. Alttan kesik, yuvarlak bir direksiyonumuz var. E, boş pakette bile pedal shiftlerimiz var vites değişimi için. Bunda bakayım, far sensörümüz varmış. Yağmur sensörü de vardı sanırım. Evet, yağmur sensörümüz de var. Şöyle bir çalıştıralım mı aracı? yüz on beş beygir, iki yüz Newton metre torkluk bir motorumuz var. Bakayım birazcık ısınsın, sesini duyalım. Direksiyonu bayağı yumuşak. Olduğu yerde bile böyleyse güzel. Ee, ben şu yuvarlak ızgaralara bayılıyorum. Audi Mercedes tarzı. Tatlı duruyor. Şuradan bir çıkalım da sıkışmayalım en iyisi.
Öf, o nasıl bir atlayıştı ya. Şöyle duralım. El frenin yeri de güzel ama yandaki yolcuya yönelik ya. Bu tarafa koysalarmış, bardaklığı buraya alsalarmış daha güzel olurmuş. Ortada iki bardaklığımız var. Şurada bileğime kadar giren bir gözümüz var. Bu kadar. Şuralarda piyano bilek detaylar güzel. Ee, ben vites topuzunu genelde seviyorum Nissan'da. Bunda da güzel ve çok kısa olması da ilginç olmuş. Short shift gibi çok güzel duruyor. Şurada ufak bir alan var. Dokulu bir yüzey böyle mat. Bir U S B girişimiz var. Bir çakmaklığımız var. Airbag ikazlarımız var. Klimamız manuel. Şurada nereye üfleyeceğini, sıcaklık ayarını ve şiddetini ayarlıyoruz. Dörtlünün yeri de hoşmuş. Hemen şöyle ulaşabiliyorsunuz. Izgaralar çok güzel. Ben iç tasarımını sevdim ya. Spor durması benim hoşuma gidiyor. Şerit ikazımız var. Bu da güzel. Şimdi çok kısa size özelliklerini söyleyeyim. Direkt kitapçıktan bakacağım. Tekna en boş paket bu oluyor. Üzerinde on yedi inç jant var demiştik. Bundan sonrakiler on dokuz inç alaşımlı ya da, e, alaşımlı siyah jant olarak geliyormuş. Tekna Platinum Limited Edition, Platinum Premium diye geçiyor. En fullü de oymuş. Şimdi en boşta neler var çok hızlı söyleyeyim, sonra sürüşe geçelim. Çok merak ediyorum ben de. on yedi inç alaşımlı jant dedik. Boş pakette olması güzel. Kapak değil. L E D gündüz sürüş farları. L E D ön farlar. L E D arka stop farlar. Yağmur sensörlü ön silecekler. Hoparlör dört taneymiş. Üst paketlerde altı. En fullünde ise sekiz. Ee, koltuk başlıklarında da var onlarda. Ee, Bose ses sistemi de onlarda zaten standart oluyor en fullünde. Elektrikli park freni boş pakette yok. Sonrakilerin hepsinde var. dört nokta iki inç gelişmiş ekranımız var sürücü yardımında. Vites kulakçıklarımız var. Deri direksiyonumuz maalesef yok. Olsa çok güzel olmuş. Ama çok rahatsız edici durmuyor ya. Hoş yapmışlar. Dokulu olduğu için böyle dümdüz durmuyor. Krom iç kapı kollarımız var. Ambiyans aydınlatmamız en fullünde varmış. Bir üst pakette de, e, opsiyon olarak sunuluyor. Isıtmalı ön koltuk bütün paketlerde varken boş pakette yok. Bu şekilde Bluetooth bağlantımız var, U S B bağlantımız var. sekiz inç dokunmatik ekran önde var. Onu da bakacağız. Apple CarPlay ve Android Auto destekliyormuş. Geri görüş kameramız standart olarak var. Kalitesi de güzel duruyordu. Hız sabitleyicimiz var. Arka park sensörümüz de var bu şekilde. Teknik verilere bakacak olursak da dokuz yüz doksan dokuz C C, bir sıfır D I G T yüz on beş benzinli olarak geçiyor. Otomatiği yedi ileri D C T, bir de altı ileri manuel seçeneğimiz varmış. Hadi gelin sürüşe geçelim. El freni gerçekten yandaki yolcuya hitap ediyor ya. Solda değil sağda olmuş. Garip olmuş o. Birazcık sürüşüne bakalım. Sonrasında şeye bakacağız gene. İçine bakmaya devam edeceğim. Arkadaki mesafeyi falan merak ediyorum. Dışarıdan çünkü dar gözüken bir araç bu da. Motorumuz ısındı zaten. Şöyle bir hızlanalım.
Güzel. Bunda da kaput gözüküyor. Ben herhalde bu gidişte bir dahaki aracıma kaputu gözüken bir şey alacağım ya. Crossland'de gözükmüyor ama beni rahatsız ediyor mu? Etmiyor. Sadece gözükmesi daha bir hoş. Daha zevkli bir sürüş veriyor. Onu seviyorum diyelim. Ee, bir benzinli motor olduğu için sessiz açıkçası. Ee, gaz tepkisi çok garip ya. Şöyle azıcık basınca bir anda atlıyor araba. Demin geriye çıkarken de görmüşsünüzdür. Onu birazcık garip buldum. Performans olarak güzel ama. Gidişi hoş. Tatlı duruyor. Bayağı sessiz gözüküyor. Süspansiyonlar beni rahatsız etmedi. Güzel. Kendi aracımdan daha iyi en azından. Gerçi Crossland'in de rodaj bitince sanki daha kendine geldi ya. Başta böyle çok sert geliyordu. Şimdi daha hoşuma gitmeye başladı aracım. Şöyle bir gidelim bakalım. Pedal shift'lerin olması çok güzel. Spor sürüşü seviyorsanız destekleyici oluyor. Otomatik kararan ayna yokmuş. Üst paketlerde olacak. Ee, boş paketiyle bu haliyle çok yeterli ama benim çok hoşuma gitti açıkçası. Bak gördün mü? Bayağı geriye doğru atıyor. Beklemediğin anda. Bir tık böyle direksiyonu alta alırsak sanki daha iyi olacak. Şu an göstergeyi falan kapatıyor gibi çünkü. Evet, şurası güzel. İç dış bakalım şurada aracın. Çok bozuksa girmeyeceğim ama şöyle bir bakalım. Kılavuz çizgilerimiz de var kamerada. O da hoş. Kamera çok yere bakıyor gibi ama biraz daha yukarıya bakmasını isterdim. Evet, şimdi direksiyona bakacak olursak şurada menüleri gezebiliyoruz. Hız diyor. Yakıt ekonomisi yüz kilometrede on bir nokta iki litre göstermiş. Bakalım neler var başka. Acil durum freni var. Şerit uyarısı, şerit ikaz var. Direksiyona müdahale ediyor mu emin değilim. Bilenler yorumda yazsın. Boş pakette var mı emin değilim. Trafik işaretlerini gösteriyor. Park desteğimiz var. Zamanlayıcı ve dış sıcaklık demiş. Lastik basınç uyarısını gösteriyor. E S P ayarı, sürücü desteği, Eco Mod, Start Stop bunları gösteriyor. Lastik basıncı, saat, araç ayarları diye gidiyor burası. Üstte de menüleri gösteriyor. Gayet güzel. Kullanışlı. Şurada ses ayarımız var.
Radyo gerçekten büyülü bir şey.
Radyoya bakalım.
Her seferinde fark ettiğimiz, hatırladığımız bir şey. Biraz önce Doğan F M'den meslektaş konuşurken bir kez daha fark ettim.
Ses sistemi güzel. Beğendim. Burada hız sabitleme ayarlarımız var ve sınırlandırma var. Sesli komutumuz buradaymış. Bu da güzel. Evet. Ön taraf gayet tatlı duruyor. Buraya da baktık. Torpidoya bakmadık. Torpidoda kitapçıkları duruyormuş. Geniş duruyor açıkçası. Koltuklar da çok güzel değil mi? Boş pakette bile spor bir koltuk konmuş. Bel destekleri gayet iyi. Ben sevdim. Yanını iyi kavruyor. Gelin bir arkaya da bakalım. Ben şu an rahat oturuyorum. Dizim öne değmiyor. Arkadaki görüntü nasıl ve dış görünüm nasıl? Bir de farlarımız yanıyorken bakalım. Evet, arkaya oturduğumuzda da Şimdi öne göre diz mesafem beklediğimden gene fazla çıktı. Toyota C H R'da da böyle olmuştu. O C sınıfıydı. Ee, bu B sınıfı olmasına rağmen arkada güzel. Kapı yüksek olduğu için birazcık klostrofobik gözüküyor. Tavan siyah. Ee, bunların hepsi birleşince dar bir his yaratıyor ama ben spor hissi olarak baktığım için daha hoşuma gitti. Buralar sert plastik. Şurada gene o deri gibi dediğim dokulu kaplamadan var. Kapı açma birazcık böyle geride kalıyor. Kolumuzu geriye çekmek gerekiyor. Öndeki de öyle. Ama güzel. Tek seferde açılmıyor dediğim gibi. Tam açılıyor mu ona bakalım. Bu kadar açılabiliyor. Burada bir tane şişe sığacak kadar yerimiz var. Gerçekten küçük bir saklama alanı varmış. Şurada bir cep yapılmış. Buradaki alanı siz de kullanabiliyorsunuz. Arkadan önün görüntüsü de şu şekilde. Ortaya bakalım bir de. Evet, ortaya birisi oturduğunda arkası birazcık sıkışık olacak açıkçası. Koltuk yumuşak olduğu için ortada da oturuluyor. Rahat. Ee, baş yüksekliğini gerçekten beğendim. üç parmak kadar başımda yükseklik var. bir seksen bir boyumla öyle söyleyelim. Açıkçası şey, dışarıdan bakınca özellikle böyle daralarak gittiği için dar bir alan bekliyordum. Güzel. Şoför hariç tutamaklarımız var. Aydınlatma buraya konmuş. O da tatlı duruyor. Siyah tavan olmasını ben beğendim. Şuralarda Isofix de varmış. Gelin arkaya bir bakalım bagajı nasılmış. Bagajımız bayağı sert bu arada, ağır. İki tane de tutamak var. dört yüz yirmi iki litrelik bir bagaj hacmi var. Benim Opel Crossland'in dört yüz on litreydi. C üç Aircross'un da öyleydi. dört yüz yirmi iki litre gerçekten güzel. Altta stepne yerimiz de var. Ben bagajını çok rahat buldum ya. Bu araba beni gerçekten şaşırttı yani. İleride tercih edilebilir ya. Gerçekten hoşuma gitti. Yani bagajı rahat, içi rahat. Dışarıdan göründüğü gibi küçük bir araç değil aslında. Arkadan görüntümüz böyle. L E D farlarımız var demiştik. Sis farı yanınca böyle oluyor. Bu arada kitapçığı da açtım paralelde. Nissan Intelligent Mobility demiş. Akıllı çarpışma önleme sistemi var bu araçta. Akıllı şerit takip asistanı varmış. O da güzel. Buradaki şuradan bakalım. Şu an aktif mesela. Ee, soldan aktifleştirebiliyorsunuz. Start Stop Auto Off tuşumuz buradaymış. Akıllı otomatik uzun far asistanı var. Trafik işareti tanıma sistemi var. Araç içi acil e, çağrı sistemi var. E-call dediğimiz şuradan. Ve bir de stepnemiz varmış. Hadi gelin sürüşe devam edelim. Performansı bayağı iyi ya, ben beğendim yani. Asfalt da güzel olunca tabii içi çok sessiz. Şöyle. Evet, güzel. Biraz daha hatchback hissi gibi yani şey, sürerken Jeep hissi var. Ama hissiyat olarak böyle e, dalgalanma yapmıyor. Yani hani yüksek araçlarda salınım çok fazla olur virajlarda. E, bunda o yok. O yönden sevdim. Direksiyonumuz rakiplerine göre bir tık daha sert. Yani sürerken yumuşak hissettiriyor gibi ama böyle ani çevirmelerde daha fazla yol kat ederken direksiyon bir tık daha sert gibi geliyor açıkçası. Göstergelerde beyaz L E D aydınlatma da güzel olmuş.
Performans falan çok iyi ya. Yakıt tüketimini fabrika verileriyle ben ekrana yazacağım. Onu da paylaşmış olurum sizlerle. Güzel bir araçmış. Şurada bir saniye durup şunu da göstereyim sizlere. Kamera ayarları varmış. Ekran ayarları diyor mesela. Kamerayı şu an görebiliyorsunuz. Burada renk tonu vesaire bir sürü ayarı var. Telefonun kontrolü var. Ses ayarlarımız radyo kısmı burada. Bu da ta- çok tatlı duruyor. Menüye bakacak olursak tekrar bağlantıları gösteriyor. Bilgi var, ayarlar var. Böyle gidiyor. Buradan da gece gündüz tuşumuz konmuş. Otomatik olarak e, parlaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Ses manuel olarak var şöyle. Ses fena değil ya. Şuradan da e, kanal değiştirebiliyorsunuz. Hoş, beğendim ben bu aracı. Evet arkadaşlar, Nissan Juke'la kısa bir sürüş yaptık. E, benim için yeterli oldu. Tadına baktık. Aynaların büyük olması da hoş bu arada. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlerin destekleriyle video içeriklerini, özellikle kiralık araçlardaki e, çekimlerin devamını yapıyor olacağım. O zaman sıradaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.